otuz üç T M sıfır bir Birleşmiş Milletler Cihangir Göktaş Kennedy. Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı göndeririz. Burası Türkiye Mersin Hacı Baba.
Nasılsın komutanım, iyi misin?
İyi, sağ olun. Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Sizi gördüm, daha iyi oldum. Çoktandır görüşemiyorduk. Antalya'ya mı gittiniz?
Yok, buralar, buralar.
Yani bir kayboldunuz. Ee, görünmez bir hal aldınız. Merak ettik. Ee, sevdikleriniz merak etti. Ben de bunu bir fırsat bilip sizi sevdiklerinizle buluşturmak istedim. Ee, doğum gününüz geçti. Doğum gününüz kutlu olsun bu arada.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ayrıca bugün Regaib Kandili, tüm Müslüman aleminin Regaib Kandili'ni kutluyoruz.
Hı hı.
Hep beraber. Söylemek istediğiniz bir şey var mı komutanım? Bugün Regaib Kandili.
Var bir şey yok. Bir sorun yok. Evde, arabada bir sorun yok.
Oto tamirciliği yaptığınızı öğrendim ben bu arada.
<laughs> Ne gibi?
Oto.
Ee, otoya da bak. Hırsızlığa bile çıkacağız böyle giderse.
<laughs> Oto tamirciliği nereden esinlendi komutanım?
Ya milletin morali bozuk olur e, yurt dışında, yurt içinde. Tamam, Cihangir moraldir de şimdi konu bildiğiniz gibi değil ama yani. Konu o kadar büyütülecek bir konu yok. Öyle olması gerekiyor, öyle oluyor. Yani bizim de işimize geliyor. Avantajları var, dezavantajları var, tekrar avantajları. Ya arabada, e, araba fabrika çıkışıdır, otomotiv çıkışı işte parmak büyüklüğünde tırna, tırnağının ucu hizasında vesaire vesaire çizik olmuş olmamış, e, o kadar önemi yok. Aslında var. Ben T B M M'yi yani e, ön tarafa toplarım, hepsini de merminin önüne veririm, arkasına sırtından da vurdurturum insan. Senatör de olsa, parlamenter de, amiral paşa da olsa sen benim arabama cürüm edemezsin. Kimse edemez ama e, millet müsamahalı, müsamahalı olduğu için bir şey yok. Benim e, bipbaplardan haberim var. Otel Swiss oldu Atlan.
Swiss mi oldu?
Hı.
Güzel.
Dünkü kahvaltıyla Swiss'e geçti. Swiss indir, otel inle, Cihangir Göktaş Kennedy'dir hem de. Tüm dünya varız. Sıfırda Sacramento'nun açılışıdır. Kimse diyemez ki Sacramento onundur, şunundur, bunundur. Diyemez. Bir durum olursa Cihangir Göktaş Kennedy'yi gösterirsiniz. Dersiniz bu şahsiyet var. Yeterli zaten görülür.
Komutanım iki bin yirmi ikiyi geride bıraktık. iki bin yirmi iki hakkındaki görüşleriniz varsa alayım.
iki bin yirmi iki normal.
iki bin yirmi üçte nasıl bizi bir, bir şey bekliyor komutanım? Neler bekliyor bizi? Seçimler var.
Va iki bin yirmi üç e, His Club'lı zaten. Ceylan o taraflarda gittim. Bak bakacağız. Durum nereye varırsa yani. E, His Club'ları kullanır mıyız, kullanmaz mıyız demiyorum. Kullanırız herhalde. Yani kanalizasyonlardaki demir e, ferforje kapakları da açtırttırıp baktırttırıyoruz. Elektrik kablolarına kadar e, her tür rengi mahfuzdur zaten. Sıkılaştırma, gevşek olma durumu odur. Şu anki konular öyle konular. Bak, bakacağız yani. Dünya çapında bakacağız. O konularda e, bizim bilgimiz e, müdahaleindedir. E, müdahale gerekmemektedir. Bunu da halledeceğiz. Buradan sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Bu arada Özcan Ünver abimize buradan selam gönderiyoruz Ankara'dan. <clears throat> Ö-
Fazla merkez bankalarına yüklenmemeye çalışırsanız seviniriz.
Özcan Ünver abimize selam gönderiyoruz.
Yani tıpaya çevirmeyelim. Ee, banka e, kullanmayı bilelim yani. Cebinizdeki tamam kimliğe tenezzül etmiyoruz ama bankaları kullanmayı bilelim. Büyük para döndürenlere söylüyorum. Adam gibi kullanalım. Ee, serisine arabalarda tamamlandı, tamamlanmak üzere adam gibi yaşayıp gidiyoruz. Elimizden geleni yaparız. Sizler de yaparsınız. Bakacağız.
Özcan Ünver abimize selam gönderiyoruz Ankara'ya.
Özcan Ünver Beyefendi'ye buradan sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Sağ olsun, çok yakından ilgileniyor bizimle.
Teşekkür ederiz. Sigaraları aldık.
Aldık sigaralarımızı, ihtiyaçlarımızı aldık.
Hicretiz, hacıyız öyle.
Sağ olsun bir IBAN yaptı bize. Her zaman bizi kontrol ediyor. Ben de yoktum bu arada arkadaşlar. Ee, ben de il dışında olduğumdan dolayı video çekemiyordum. İnşallah bundan sonra e, güzel videolar çekeceğiz değil mi komutanım?
Hı?
Robot insanlar bu arada üretiliyor Avrupa'da. İnsanlar mı robotlaştı?
Vallahi ben gidip onaylıyorum parmak iziyle. Bugün de gideceğim, bakacağım. Eve, arabaya da jandarma komutanının oraya da bakacağız durum nereye gerekiyor.
Yani bu robotlar e, robotlar ürüyor.
Ne gerektiriyorsa odur yani.
İnsanların iş gücü daha mı azalacak, daha mı çoğalacak bilemiyoruz bu konuda.
Ee, inşallah güzel e, şeyler olur insanlık adına.
Ya robot, ben robot konusuna pek girmem. Ama beni çağırdılar, gemide gösterdiler, milyarcasını gördüm. Bir işe yaramıyor.
Filmler yapıldı biliyorsunuz, Robocop.
Pek bir işim. Ama e, bizde Hills Club'lar var, hangarlardan orada yarıyor, yaramaz değil yani. O robotlar kullanmayı biliyorsanız konu farklı konu.
Evet.
Ben kullanmayı biliyorum da benim işime yarıyor. Kullanmayı bilmedikten sonra beceremezsin. Danhok plakalar çıkmış. Danhok'u siz beceremiyorsanız beceremiyorsunuz. Transittir yani. Ben aynı anda tüm dünyayı kullanırım. Götürüp bana haremde bırakıp kaçıp gidiyor e, haber ve haremde kimse bırakıp kaçtığı gittiği yok. Yani elinden gelen marifet odur. Ben Danok'la ben Türk Hava Yolları'na yanaştığım zaman otoparkına bıraktığım Cihangir Bey geldi. Benim yaptığım marifeti yap, ben seni tebrik ederim. Şikesiz. Öyle basit değildir Danhok kullanmak. Yani arabadır bir sonuçta e, plakadır gözüküyor. Adana İncirlik'te insan. altı yüz senelik Nestle'nin ürününü değiştirir. Nestle incisi çıkmış, ne bileyim baklavalısı çıkmış, her tür çeşidi çıkmış. Ben bin dokuz yüz seksenlerde yetmiş dokuzlarda Danhok bizde inciydi, damaktı. Torpidoda duruyordu. Biz yetmişlerde vardık, seksenlerde yoktuk yani.
Nestle.
Günümüzün ürünlerinden bahsediyorum, otomotivinden bahsediyorum. Ben tenezzül etmem gerek yok. Çünkü zaten dedik mi yapıyorlar. Ama e, istedikten sonra yaparım yani, yapamam değil. Da ayıp, yaşı büyüklere ayıp. Ben yaşı büyükler var, e, biz kimseyi çiğnemedik, çiğnetmedik de yapmayız yani. Yaşı büyüktür, yani saygısızlık olsun diye falan değil yani. Yani bizde yok. Yoksa ben Hershey zamanı da vardı. Ben Hershey'nin başındaydım yani. Hong Kong'a, Yeni Zelanda'ya koko, kakao giremiyordu. Ben tüm dünyaya Hershey verdim. Kakao unutuldu gitti. Beni oradan hatırlarsınız. Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Arkadaşlar kahvaltı hazır. Arkadaşlar bir tabakta bize şey yapın kahvaltı. Komutanım kahvaltı yaptınız mı otelde?
Yaptım yaptım.
Bir daha da burada da yaparız.
Evet, izleyicilerimiz özlemişti sizi. Son söylemek istediğiniz ne var komutanım?
Bak piyale içine fazla o kadar üstelemesinler. Türkiye'de de dünyada da kesintiye gidildi zannedersem. Kendilerini sınamak, denemek istediler. Ben de onun sarı laciverti de var, siyah beyazı da var, her tür rengi de var. Piyalede bir şey yok yani. O kadar büyütülecek bir durum yok. Tabii e, iş bilmeyen için öyle. Sabancılar, koçlar, moçlar, e, takdir ettiğimiz iş adamları uyuza da sebep verirler, cüzzama da sebep verirler. Ben o konulara girmiyorum. E, nasıl istiyorsanız öyle yapın. Hepsinde biz varız yani. Tüm un fabrikalarına sevgiler, saygı. İçleri rahat olsun. Cihan Göktaş Kennedy.
Makarna fabrikalarına da selam gönderin.
Ya makarnada da bir şey, onda da bir şey. Lazanya, mazanya, bunlar basit şeyler.
Çok teşekkür ederim komutanım.
Buradan sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Buradan herkese en derin sevgiler, saygılar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Ama dostça kalın. Allah'a ısmarladık. Regaib kandiliniz kutlu olsun bu arada. Rabbim herkese sağlık, sıhhat, selamet versin.
İyi kandiller, tabii tabii.
İyi kandiller, mutlu kandiller diyoruz. Dualarda buluşalım.
Alaaddin Sarı Beyefendi'ye çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Hayırlı iki bin yirmi üçler.
Hayırlı iki bin yirmi üçler.
Ailesine de kendilerine de başarılar, sevgiler, saygılar.
Teşekkür ederim komutanım. Hayırlı günler arkadaşlar.